Kolay gelsin.
Olasın Mehmet.
Nasılsın abi?
İyiyim, sen nasılsın dostum?
Eyvallah.
Nereden geliyorsun?
Özel bir yerden geliyorum.
Güzel bir yerden.
Aynen.
Benim moralim bozuk.
Niye?
Motor bağlatırdım.
Şaka yapıyorsun ya. Niye?
Kaskım yoktu.
Sen ciddi misin ya?
Vallahi. Niye?
Geçmiş olsun.
Kasktan dolayı bağladım ya.
Vallahi çok üzüldüm ya. Şimdi <laughs> seni güldüreyim dedim ama.
Ben de üzüldüm ama yapacak bir şey yok. Sen gene de güldür dostum.
Ben benim işim güldürmek ya.
Tabii en iyisi.
<laughs> Aynen, hem sıfır yapayım güldür.